Evet, Fenerbahçe'de tabii ki Anadolu Efes gibi geçen seneden itibaren gayet hazır diyebiliriz. Oldukça motiveler yeni sezon anlamında. Geçen sene biraz daha özellikle Euroleague'de gösterdikleri performansla birlikte biraz daha yeni sezon hedeflerine koymuşlar diyebiliriz.
Evet. Kesinlikle öyle Zeynep. Fenerbahçe Beko Anadolu Efes'ten farklı olarak enteresan bir bence sezona giriş yapacak. Çünkü bir yandan çok talihsiz bir, yani çok iyi bir transfer yapıp sonra kendisini Dünya Kupası'nda kaybettiler. Raul Neto'dan bahsediyorum tabii ki burada. Bence Raul Neto bu yazın en başarılı transfer hamlelerinden biri olabilirdi. Fenerbahçe Beko'nun bence aradığına çok uyan bir oyuncuydu. Ama kendisini kaybettiler sakatlıktan ötürü. Pateller tendonunu yırttı. Muhtemelen sezonu kaçıracak oyuncu. Bazı yerlerde hani 5-6 ay gibi tahminler dönüyor ama bu sakatlık özellikle Raul Neto'nun yaşındaki bir oyuncuyu da hesaba katacak olursak muhtemelen sezonu kapamasına yol açacak bir sakatlık. Çok büyük bir talihsizlik ama öte yandan baktığımızda da bu takım hedefleri doğrultusunda iddialı oyunculara gittiler. Sertaç Şanlı'yı Barcelona'dan tekrardan Türkiye'ye, ülkemize geri getirdiler. Ardından Panathinaikos'tan Papagiannis gibi yine Euroleague'in önemli elit uzunlarından bir tanesini bu takıma getirdiler. Keza Tyler Dorsey'i tutarak bu takımda bence önemli bir kısa yaratıcılık kuvveti ortaya koydular. Yani iki takımımızın da etrafında belli soru işaretleri var ama bunları aşabilecek malzemeler de bu takımların elinde mevcut. Fenerbahçe'de beni özellikle yakın dönemde en çok merak ettiren şey Dimitris Itoudis'in nasıl bir koçluk yönü izleyeceği. Çünkü kendisi daha yeni olarak Yunanistan milli takımıyla sözleşmesi feshedildi. Artık bu Euroleague sezonuna gelirken bence koçun da üzerinde, Itoudis'in de üzerinde net olarak kanıtlamak istediği, net olarak ortaya koymak istediği bir klas, bir açıklama olacaktır. Ben bunun Fenerbahçe Beko kadrosuna nasıl yansıyacağını çok merak ediyorum.
Bakalım, az bir süre kaldı zaten izlemek için. Ve artık son olarak bir Türkiye Motokros Şampiyonası'nın 3. ayağını da izleyelim haberimizi. Ondan sonra da tekrar burada olacağız.
Türkiye Motokros Şampiyonası 3 aylık aradan sonra İstanbul Çatalca'da 136 profesyonel sporcunun katılımıyla gerçekleştirildi. Yeditepe Motokros parkurunda MX1, MX2, MX2 Junior, MX, 50 cc, 65 cc, 85 cc, kadınlar, senior ve veteran sınıflarında mücadeleler yapıldı. Çatalca Belediyesi'nin de destek verdiği şampiyonada Türkiye'nin dört bir yanından ve yurt dışından yarışçılar katılım sağladı. Çatalca Belediye Başkanı Mesut Hüner ve Kaymakam Erdoğan Turan Ermiş de yarışları yakından takip etti. MX klasmanında ikinci olan Şakir Şankalaycı, ilk gün birinci, ikinci günse ikinci oldum. Bir sonraki yarış Avrupa Şampiyonası olacak. Çatalca yarışları kazasız belasız geçti diye konuştu. Yarışmanın galibi olan Arif Şişmansa, birinci olduğum için çok mutluyum. Önümüzde Avrupa yarışları var. Hedefim Avrupa yarışlarında iyi dereceler elde etmek diye konuştu.
Evet, motocross haberimizi izledikten sonra bugünlük Süper Spor'un sonuna geliyoruz. Özer, ben çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için. Yine dop dolu bir Süper Spor'u geride bıraktık seninle.
Teşekkür ederim Zeynep. Ben de sana teşekkür ederim. Bir yerde ufak bir nefesim yetmedi ama sonuna gelmeyi başardık.
Olsun.
<laughs> Sürçülisan ettiysek o sırada affola diyelim.
<laughs> Olsun. Biz o senin gayretini ayakta alkışladık.
<laughs>
Değerli yorumların için tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Ve Süper Spor'u da sizlere veda ediyoruz. Bir sonraki programımıza görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.